Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us skin hilesini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar 25 abone olduk. Bu bizim için bir rekor. Yakında Enes Batur'u geçeceğiz. Yaşasın bizim aile. Evet, hayaller ve gerçekler. Neyse, videomuza geçelim. Ya bu niye kastı ya şimdi? Ne bileyim. Arkadaşlar bu şey hileli ama skin hilesinden daha çok, bunu da belki ileride çekerim nasıl yükleyeceğinizi. Ama 50 abonede. Evet, büyük şey ama hileli yani o kadar. Ne bileyim. 50 abone iyi gibi. Neyse, biz şimdi nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Şöyle giriyoruz Google'a. Ana en son evet bunu araştırmıştım. Bildiğiniz üzere Brawl Stars'a yeni karakter geliyor ve Edgar adındaki karakteri beleşe verecek, yani bedavaya. Yani bence girin alın. Bayağı güçlü bir karaktere benziyor. Ben Brawl Talk'ını izledim. Şimdi yazıyoruz buraya Android Oyun Club diye. Şöyle ilk siteye giriyoruz hemen. Şöyle geldi. Gördüğünüz gibi burada bir sürü değişik oyun var. Bu neymiş lan? Belki indir, yani istediğiniz yeniler varsa burada var. Şimdi geliyoruz buraya. Yazıyoruz Among Us yazdık. Arıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşlar şimdi burada güncelleme geldiğinde bu güncelleştirmiyor. Siz ne yapacaksınız? O yüklediğinizi sileceksiniz. Geleceksiniz burada tekrar yükleyeceksiniz. Bu kendini güncelliyor burada. Yani her güncellinde yeni güncellemesi geliyor burada da. Gördüğünüz gibi burada geliyorsunuz. Among Us 2020 mod APK indir. Ve tıkladık. 5 saniye 6 saniye bekliyoruz. 3, 2, 1. Hiçbir para falan yok yani, boşluk korkmayın. Gördüğünüz gibi biz böyle burada geri yapın. Bir tık geri yapın. Aa, pardon, geri yapmayacakmışız. Yani ben de hatalar yapıyorum uzun süredir. Buradan oyun indirmiyorum. Oyun indire tıklıyoruz. Reject al yazıyoruz, yani böyle mavi olan değil de şey olan uygulamayı indirin. Close'a tıklıyoruz buradan da. Gördüğünüz gibi burada bir şey geliyor. Şunun ortasına tıkladığımızda evet şurada üstte yükleniliyor. Bunu Google'u güncelleştirmişler. Gördüğünüz gibi artık şuradan belli oluyor. Elimle gösterdim de siz görmediniz, neyse. Niye bu gelmedi ya? Bir daha tıklayalım. Niye gelmiyor? O zaman bu gelene kadar ben videoyu durdurayım. Gelince devam ettiririm.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben Google'dan yapamadım. Siz şeyden yaparsanız, siz de Google'dan olmadıysa Chrome'dan da yapabilirsiniz. Chrome. Şimdi en baştan bir göstereyim hatta. Bir dakika. Şimdi saniye geldi. Video gitgide uzuyor ya. Oyuna devam, oyunu indir diyoruz. Dosya indirince online. Burada hiç devam et tıklamadan direkt geri diyoruz. Cloud Mail diye bir yere geldik. Gene aynı yerdeyiz. Close'a tıkladık. Sonra buna tıkladık. Ve şurada dosyayı tekrar indirmek istiyor musunuz diye diyecek. Ben de indirdim ben. O yüzden indir var, size tamam diyecek. İndir'e tıkladım ben. Sizin için bir daha indiriyorum. Gördüğünüz gibi dosya indiriliyor. Şurada da geldi zaten. Ha, Avus falan. Şimdi ben sizin için bunu sileceğim. Bu hilenin mod menünü. Bunu 50 abonede yapacak bir şey yok. Şimdi onu sildik. Bu yüklensin. Bekleyelim biraz. O sırada bekleyelim. Arkadaşlar kanala abone olun. Bunu Asız ama bu boş ver, bu başka bir şey. Arkadaşlar lütfen abone olun bakın. Video atmıyorum uzun süredir. O yüzden üzgünüm. Aksatıyorum çünkü konu bulamıyorum yani Minecraft çekeceğim diye bir şey yok. Dark Riddle'ı bitirdik zaten 2 bölümde. Kolaydı. Biraz takıldık ama olsun. Yani başka çekebileceğim bir şey bilmiyorum açıkçası. Sizin isteğinize bağlı. Öyle mesela Minecraft indirmeyi bilmeyen kişiler yorumlara yazıp ben çekerim onun videosunda. Bilmiyorsanız nasıl indireceğinizi ben de yüklüyorum. Yani bilmiyorum. Bu insin de. Skull of Dragons, Shadow Fight 2'nin de hilelisi var. Onun videosunu çekerim hatta, yani niye çekmeyeyim. Avus'a giriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi yükleye tıkladık. Sağ altta yükle ve iptal var. Yükleye tıklıyoruz. Yükleniliyor. Yüklensin bir. Uygulama yüklendi. Siz isterseniz bitti diyeyim, ben aç diyeceğim. Çünkü göstereceğim size. Gördüğünüz gibi otomatikman oyunumuza girdi zaten.
Şimdi gelecek. Gördüğünüz gibi I start tam diyeceksiniz. Online'a girelim. Şöyle bir isim yapalım. Hacı. Hacı Hacı. Haci Erol. Kanalıma abone olun bu arada. Ve Find the Game diyelim. Şöyle iç bütün kontrol yapalım. Beyza'ya girelim. Hiçbir şey yok üstümüzde. Şöyle hatımızda gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Yani ne desem, şu var, şu var, şu var. Yani hepsini tek tek göstermeye gerek yok. Siz bakarsanız. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra petimizde gördüğünüz gibi bütün hepsi açık. Ben de çok köpekle takılıyorum. Gördüğünüz gibi skinlerimiz de hepsi full, olmayan yok. Yani benim tercih ettiğim bu. Kolay. Şöyle arada bir şey değiştiriyorum tabii bunu. Taktik falan yapıyorum. Ne oldu da? Yani biraz kastı nedense bilmiyorum. Neyse, bu kadar da video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi gayet iyi çalışıyor. Böyle bütün skinlerimiz, bütün petlerimiz, bütün hatlarımız var. Yani gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok. Boşuna bakmanıza gerek yok yani. Neyse, güzel bir video oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım kanala abone olursunuz. Like atarsınız. Görüşürüz. Kanala abone olun. Like atmayı da unutmayın ha.